Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, değerli izleyicilerime selamlarımı da sunuyorum. Kızartılarak yapılan patates mantısı tarifimi sizlere paylaşmayı istedim. Çok lezzetli oluyor. Kesinlikle bu şekilde yapın diyorum hiç yapmadıysanız. Küçük küçük doğradığımız patatesleri ayçiçek yağında tavada kızartıyoruz. Kıymalı harcı için malzemeleri gösterdim. Sadece 100 gram kıyma kullanıyorum. Orta boy bir civarı kuru soğanı doğrayıp kavurup kıyma ile birlikte aynı anda kavurmaya başladım. Tahmini zeytinyağı döktüm ve bu arada ben patateslerimi aldım. Tereyağı ile salçayı ilave ediyorum. Bu arada tuz, sarımsak kataraktan sarımsaklı yoğurdumu hazırladım. Biraz su ve baharatlarını da ilave ediyorum. Artık sizlere son sunum halini hazırlıyorum. Hepsi pişmiş vaziyette ve de çok lezzetli. Biraz maydanoz serpiştiriyorum süs amaçlı. İçine de koyabilirsiniz. Daha ayrıntılı Seyhan'ın Mutfak Aşkı YouTube kanalımda uzun videolu izleyebilirsiniz.